Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi bu uşaksızı halledeceğiz. Şimdi oradan çıkarsa ben de şöyle o olmadı. Bir dakika. Şu şöyle hop. Göz gelir mi? Bir dakika. Şimdi şöyle gelecek arkadaşlar. Abi yanlış gördüm ya. Yanlış kaydım yani. Arkadaşlar bir takibinizi alırım yani burada. Ya. Abi yeter. Tamam, şimdi almaya şimdi başlıyorum. Oğlum bu ne yapıyor? Oy. Şuna bak. Cihaz kasıyor. Biraz kastığı için şöyle uzaklaşacağım. Abi gördünüz mü vuruşu? Bir takip alırım ya. Bir dakika şöyle kulaklığı düzelttim. Abi bu nasıl şey ya? Neyse atıyorum full. Bu short videosu çıktı. Harbi short videosu çıktı. Evet, bununla bu atamız için. Ama ama bu atamız bu atamız için diyeceğim. Ya bu herkes için.
Düzeltiyorum. Bu hatamız için. Bu da sizin için olacak. Bu sizin için arkadaşlar. Bir beğeni, bir takip. Ne olur. Ya çık be kardeşim oradan. İlla kafana tavan mı yiyeceksin kardeşim, tamam. O, o. Gördün mü nanayı? Üf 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 üf. Şimdi şöyle. Ne lan, duvar arkası. Neyse arkadaşlar, beş dakika olduğunda kapatacağım yayın şey işte kaydı. Duvar arkası vur, oradan da vurursa yani. Ya abi buradan pusmayacaksın herhalde full ya. Ya şunu alıp. Abi kastı. Neyse arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için teşekkürler ve abone olup like atarsanız güzel olur. Bir dahaki videoda görüşürüz.